Gel. Evet, hızlı bir şekilde geçiyorsun tabakların arasından. Eli kullanmıyoruz, elini kullanmıyorsun. Evet, oyna bakalım. At pasını artık bana. Atabilirsin pasını bana. Gel. Evet, koş, koş, bir daha alıyorsun. Çık. Çık.
Aferin Osman, aferin.
Evet Osman. Evet. Aferin, atıyorsun bana pasını. Gel, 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 gel. Daha isabetli bak. Pasın isabetsiz. Evet. Bravo. Gel. Pas, paslar ayak içi. Bakın çalıştık bunu. Aferin sana. Çık. Geldin, oynadın. Paslar sert. Paslar sert. Yapıyorsun şutunu. Bravo. Haydi Hamza. Haydi Hamza. Sert. Evet, bravo. Yap bakalım. Yap bakalım. Bravo kaleci. Bravo kaleci. Oyna. Evet. Gel. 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 Koş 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 koş. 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 Bravo. Bravo. Evet Eymen. Evet, çık bakalım. Ortadan çık. Ortadan çık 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 çık. Ortada değiliz. Bravo kaleci. Bravo. Gel. Çok güzel pas. Aynı şekilde gol olsun. Bravo. Bravo. Evet Ensar. Ensar oynuyorsun. At bakalım pasını. Gel, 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 gel. Devam et. Evet, yapıyorsun. Daha güzel, daha güzel. Evet Güney. Evet Güney. Bravo. Evet Aymira. Gel bakalım. Koş, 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 koş Aymira. Koş, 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 koş. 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 Bravo. Bravo. Yapıyorsun, yapıyorsun. Bravo kaleci. Ortadan geçmeyelim. Gel bakalım Ayşe. Evet. Hazır. Yapıyorsun Ayşe. Yap bakalım. Bravo. Kaleye geçmek isteyen var mı? Gel. Gel. Kaleci değiş. Evet. Oyna bakalım. Evet. Geliyorsun. Geliyorsun. Hazır. Yapıyorsun. Bravo. Güzel şut. Güzel kurtarış. Gel. Gel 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 gel. Bırakma koşunu. Bırakma koşunu. Yap bakalım. Aferin sana. Evet Muhammed. Hızlı, hızlı. Hızlı. Gel bakalım. Gel gel, dokun bana, dokun dokun. Dokun. Evet, yap. Yap şutunu. Bekleme artık, vur. Bravo. Evet.